Merhaba arkadaşlar. Bugün VS Code için nasıl Spring Boot kurulur, bunun hakkında bir video çekiyorum. İlk başta kurmamız gereken Visual Studio Code. Visual Studio Code'u yazarak buraya Download for Windows deyip normal kuruyoruz. Ardından açtığımız zaman şöyle bir ekran gelecek. İlk açıldığında buradan extension menüsüne tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Ardından buraya Spring Boot için şöyle arama yerine gelip Spring yazıyorum. Spring yazdıktan sonra burada Spring Boot Extension Pack diye bir kısım var. Bunu arkadaşlar şöyle biz bir uninstall yapalım. Uninstall yapalım. Bunu ilk başta install etmeniz gerekiyor. Tıkladım ve install ediyorum. Ardından bu install oldu. Şimdi <clears throat> bunu gördüğünüz gibi indirdik. Ardından install ettikten sonra diğerine şeyimiz Java. Java'yı install etmemiz lazım. Java Extension Pack'i de uninstall diyelim. Yani aslında install demenize gerek yok. Siz direkt indireceksiniz. Ben de yüklü olduğu için tekrar da yapmak istemiyorum. Bir de şu Launch Support for Java by Red Hat. Bunu da şöyle yazarak bulabilirsiniz. Language Support for Java diye derseniz çıkar zaten. Şu. Bunu da indirmeniz gerekiyor. Ardından bunları yaptıktan sonra geliyoruz. Şurada zaten sizin şeyiniz gözükmeyecek. Ben şöyle bir folder kapatayım. Şimdi burada diyeceksiniz ki böyle başa geldiğiniz zaman more kısmına tıklayacaksınız. Burada Getting Started with Spring Boot VS Code diye bir şey gelecek. Burada Create a New Project diyeceksiniz ve buraya ben 3 nokta Java'yı seçiyorum. Com example, buraya istediğinizi girebilirsiniz. Mesela projeye girin. Ardından demo kısmına da Eren diyeceğim mesela. Jar formatında kuracağım ve Java 23. versiyonu seçeceğim. Ardından burada Spring Web kullanacağız biz. Spring Web'i kullanacağımız için bunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi bir tanesi seçilmiş. Yeni seçmek isterseniz buraya tekrar yazıp üstüne bastığınızda zaten şurada selected olarak gözüküyor. Ardından Enter'a basıyoruz gördüğünüz gibi. Burada bir dosya seçmemizi istiyor. Biz herhangi bir dosya seçebiliriz. Buraya gelelim. Proje diyelim ve projenin içerisinde oluşturalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi Uninitializer oluştu. Gördüğünüz gibi bunu bir open'la açalım. Bu şekilde açtım projemi. Bunun içinde src ve main dosyalarım var. Gördüğünüz gibi application'ım bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi çalıştıralım isterseniz, bir deneyelim.
Ve localhost'ta da giriş yapıp deneyelim isterseniz. Şu an yükleniyor. Gördüğünüz gibi aşağıda bir Maven'ın yükleme işlemi var. Şuraya gelelim. O sırada biz bekleyelim. Şöyle gelelim localhost. Localhost 8080 portuna giriş yapacağım. Ha, bakın diyor ki release 23 not found in system, yani 23. Bulunamadı dedi. Biz şimdi bunu enable yapalım ve şuradan fix diyelim. Şöyle bir update project configuration'ı bir project'i aktif etsin ve POM'da da gördüğünüz gibi şu şekilde bizim versiyonlarımızın bulunduğu yer var. Şimdi 23. versiyon yoksa burayı ne yapacaksınız? 21 yapın. 21 de yoksa yine değiştireceğim. Şimdi şöyle bir gelelim. Tekrardan bir çalıştıralım. Göz bir tekrardan hata verdi. Burada ne yapmanız lazım bunu? Fixlemeniz lazım ama şöyle. POM XML'den bunu bir güncelliyorsunuz ve resetliyoruz. Ardından tekrardan çalıştırmış oluyoruz şuradakine basınca. Şimdi application tekrardan başlatacağım. Application tekrardan başlatacağım. Gördüğünüz gibi başladı. Çünkü benim bilgisayarımda 23'ü bulamadı. 23'ü bulamadığı için biz 21'den devam ettik. Şu an HTTP açık. HTTP açacağım. Localhost 8080'e bağlandık gördüğünüz gibi. Bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Bu white label error page'i de şeyden dolayı hani şimdi denemek için white label error'dan denemek için bir araba class'ı oluşturalım isterseniz. Buraya geliyorum. Araba.java diyeceğim. Şimdi burada bir araba class'ım zaten oluştu. Gördüğünüz gibi. Ardından bu arabanın içerisine neler girmemiz lazım? Private bir ne olsun mesela, string markası olabilir, evet. Model olsun. Başka ne olsun? Başka da bir şey olması gerek. Bir de int yıl olsun. Size şimdi constructor'ı otomatik oluşturmasını da göstereceğim. Şöyle private yazalım. Private int yıl olsun. Renk kullanmayacağım. Şimdi burada böyle tıkladığınız zaman arkadaşlar şunlara şurada bir sarı bir lamba çıkıyor. Bu lambaya bastığınız zaman bize get generate getters and setters, ondan sonra generate constructor gibi gördüğünüz gibi bir sürü şey çıktı. Getter and setter oluşturdum. Sonra gittim tekrardan tıkladım şuraya. Buna bastım. Burada da gördüğünüz gibi generate constructor olarak çıktı gördüğünüz gibi. Buna OK'ye bastım. Gördüğünüz gibi modeli de oluşturdu. Yılı da oluşturdu. Hepsini oluşturdu. Şöyle bir dakika. Benim bir extension var. O çalıştı. Şimdi burada constructor metodum şu. Şöyle constructor yazalım. Constructor yazalım. Tamam, bu constructor'ımız bizim. Şurada da getter and setter'larımız var işte. Şöyle onu da belirteyim.
Aynen. Başka da bir şey yok zaten. Bu bu şekilde. Sonra bir tane daha oluşturacağım. Burada araba controller mı olacak benim? Controller Java olsun. Burada da bir araba controller Java diye geldi. Şimdi ben burada neler kullanacağım? Burada ben bir REST controller kullanacağım. REST controller'ı neden kullanıyorum? Şöyle bir gelelim tekrar. Şöyle bir REST, çünkü URL yazacağız ya. Onun için REST controller kullanacağım. Public class araba controller olaraktan bir oluşturalım ve bir tane de get mapping oluşturalım. O da hani o sınıfta yaptığımız örneğe bağlı yapıyorum ben şu an. Bir tane ne oluşturmuştuk? Get mapping oluşturmuştuk ve araba URL'ine gelen istekleri toplamasını söylemiştik. Ardından public araba. Tabi biz burada bir tane daha get araba yapalım. Arabayı alsın. Bir sınıf tanımlıyorum şu an. Ve bu arabada ne döndürsün? Return new araba döndürsün. Yeni bir araba nesnesi tanımlasın ve buraya döndürmek istediğimiz arabayı da yazalım. Mesela biz nasıl yapmıştık? Burada ilk başta bir marka vermiştik. Mesela aynen şu Opel Astra olabilir. ToString'i sileceğim. Bu yapay zekanın önerdiği bir şey gerek yok. Ardından şöyle <clears throat> buraya da 2015 yazalım aynen. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir arabamız oluşturduk ve buraya tabi noktalı virgül koyacağım. Ardından bu şekilde oluşturduk. Tabi burada araba controller'ı için hata veriyor. Çünkü burada tabi araba controller yerine ne yapmamız lazım? Public class iki tane aynı isimli olmayacağı için burada tabi bir public class'a gerek yok aslında. Şöyle şunu silelim. Buradaki REST controller yukarı alacağım. Aynen. Get mapping'de de hata verdi. Tabi şuradaki fazla. Gördüğünüz gibi bu şekilde get mapping araba dedik. Bu şeyi aldık. Burada da hata veriyor. Neden? Çünkü import get mapping'i şey yapmamız lazım. Arabada da hata verdi. Arabada neden hata verdi? Çünkü diyor ki şöyle nasıl tanımladığımıza bir bakayım. Marka, model, yıl. Aynen. Marka, model, yıl olarak gönderdik. Şöyle yapmamız lazım. Tabi public string ne yaptım ben? Şuraya araba yazmam lazım. Aynen. Araba yazdım. Okey. Şu an çözdük. Yanlış yapmışız oraya. Şimdi bir yenileyeceğiz. Araba diyeceğiz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu şekilde geldi. Ben biraz da farklı geliyor. Yani benimki biraz daha farklı. Bu extension uzantıyı da göstereyim isterseniz. JSON Viewer Pro diye. Bu yani şu an değil ama mesela bir array olduğunu varsayarsak, modelin mesela bir array olduğunu varsayarsak daha fazla treelendirme, daha fazla yani şu şekilde gösteriyor. Bakın, onu göstereyim. Mesela bir adresim var. Adresin içinde işte ID'm var, name'im var, username var. Birkaç şey dönerse bunu chart şeklinde, sınıf şeklinde gösteriyor ve parse olarak da ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Gördüğünüz bir chart şeklinde de gösteriyor. Yani response'u modelliyor. Model, marka, yıl şeklinde gözüküyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden o güzel. Onu da kullanabilirsiniz.